Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yağlama yapmak için, e, video çekmek için ben biraz geç kaldım ama hamurumu suyla yoğurdum. Güzelce şöyle açıyorum. on tane hamurluk, e, lavaşlık hamur yoğurdum. Şöyle şu büyüklükte de açıyorum. Yağlama yapacağım. E, hamurumda sadece su, tuz, un. Bir karışıklığa gitti. Hamurun yoğurma saatini çekmedim. Ama tarifini de verdim. Sadece suyla tuz. Hamurlarımızı güzelce pişireceğiz. Kenarda dursun. Ondan sonra yağlamanın malzemelerine geçeriz. Şöyle. Evet. Koy. Evet arkadaşlar, şöyle lavaşlarımızı pişiriyorum. Birkaç tanesini pişirdim. Güzelce kabarıyorlar. Bir tanesini sizle beraber pişirelim. Şöyle güzelce kabarsın. Kabarırsa güzel oluyor böyle. Çiğnemesi daha rahat oluyor. Şöyle bir çevire sıra. Şu tarafa doğru önünü. Öyle değil. Heh. Yönünü. Patlayacak sanki. Şöyle ben vereceğim. Evet, lavaşlar bitti. Şimdi dört yüz gram bir paket kıymamı ocağıma aldım. Şöyle altını da yaktım. Sıvı yağımı döküyorum. Biraz yağlı olması gerekiyor. Kıymam da yağlı. Eksik gelirse yine yağ dökeriz. Yağ sonradan da ilave olur. Şimdilik şöyle bir etim çözülsün. Yani kavrulsun pardon. Evet, şurada şu bir diş sarımsağım var. Şurada üç büyük boy soğanım var. Onları da alayım içine.
Biberlerini sonra atacağım. Yeşil biber, kırmızı biber. İkisini de son anda atacağım. Çok erimesin içinde. Evet arkadaşlar, şöyle güzelce bir etimiz, soğanımız kavrulsun yavaş yavaş. Evet. Soğanım, kıymam güzelce bakın kavruldu. Şöyle mis gibi kıyma kokusu çıktı. Şimdi hemen salçasını vereceğim. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bir yemek kaşığı biber salçası. Şöyle güzelce kavurayım. Ondan sonra domatesini, biberini vereceğim arkadaşlar. Şeyin böyle ekşimsi bir tadı oluyor ya salçanın, o kalmasın üzerinde şöyle güzelce bir kavuralım. Mis gibi salça kokusu gelsin. Evet. Şöyle. Hı. Evet. Bir tane kırmızı biber, bir tane yeşil biber olmak üzere şöyle ikisini de aldım. Büyük boy bir tane bahçe domatesini rende yaptım. Şöyle bir kaşık tuz koydum. Bir kaşık toz biber. İnşallah karabiber elime denk gelir. Evet. Şöyle yarım çay kaşığı kadar da karabiber koydum. Karabiber biraz fazla acı oluyor. Çok acı olmasın. Evet arkadaşlar, şöyle domatesini hafif şöyle, zaten rendelenmiş domates, yağ görsün yeterli. Evet. Hı. Şimdi yağı bana biraz az geldi. Hemen şöyle üzerine biraz daha yağ alacağım. Yani kıyma yağlı mı diye fazla koymamıştım ilk önce. Evet, bu yemek yağı seviyor. Çünkü içine yufkalarını, lavaşlarımızı bandıracağız. O yüzden biraz yağlı olsun. Şöyle bir bardak da suyumu aldım. Hemen şöyle bir taşım kaynasın. Lavaşlarımı getiriyorum. Arkadaşlar on tane lavaşımız var. İlk önce lavaşlarımızı yapmıştık. Şöyle güzelce malzemem de kaynadı. Onu da alayım kenara kaşığımı. Şöyle yaptım. Bakın. Mutlaka bunu yapın diyorlar. Şöyle kenarları güzelce bir yumuşasın. Üzerine bir kaşık güzelce harç koyuyorum.
Hmm. Evet. Şunu da aynısı yapayım. on tane arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Genelde sekiz tane koyuyorlar ama ben on tane yaptım. Bunun yani bir şeyi yok. Mecburiyeti yok yani üçtür beştir diye. Evet arkadaşlar, bakın on katını da güzelce yağladım. Kıymasını da güzelce serdim. Şöyle ortadan dörde böleceğim. Tam dörde. Oh mis. Evet arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Yani siz de abone olun. Siz de kurtulun. Ben de kurtulayım. Her gün yalvarıyorum size. Abone olun, abone olun. Abone olun. Şöyle ortasına istediğiniz kadar da yoğurt. Mis. Evet, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tamam, şöyle bir gez, tepsiyi çevir. Ben şöyle çevireyim, sen dur. Bakın. Hmm. Bir tane de ayran.